Merhaba arkadaşlar, İHA sunumunun ikinci kısmına geldik. İHA'nın temel yapısı ve parçaları. Bir İHA'nın temel yapısı 4 ana alt başlıktan oluşuyor. Öncelikle ana gövdeyi oluşturan iskelet. Elimde DJI firmasının ürettiği Spark var. Küçük bir İHA. Bakın iskelet kısmı şu ön kısmından da görülebilir, arkadan da görülebilir. Burada pervaneleri tutan çeşitli bacaklar var. Bu bacaklar ve bu alt kısım tamamen iskelet kısmını oluşturuyor. Bazen iniş takımları olur. Mesela burada bakın iniş takımlarını görüyoruz. Ama bunları ben taktım. Bunlar aslında orijinal halinde yok bu cihazın. Bazılarında da orijinal olarak da iniş takımları yine bu birinci kısmı oluşturan parçaların içerisinde yer alıyor. Şimdi kontrol birimini oluşturan elektronik algılayıcılar, haberleşme elektroniği var. Yani kumanda ve bununla ilgili alıcılar. Bunlardan ayrıntılı olarak bahsedeceğiz. Kullanım amacına dönük çeşitli sensörler olabilir. İşte algılayıcılar olabilir. Bu cihazı sizin daha kolay kullanmanızı sağlayabilir veya çeşitli görüntüleme işlemlerini, kamerayla fotoğraf çekimini yapmanızı sağlayabilir. Dördüncü olarak da planlama, uçuş ve yönetim amaçlı yazılımlar var. Firmware'lar var. Cihazın içine yüklenmiş olan. Şimdi bunları birazcık ayrıntısıyla inceleyelim. Şimdi dedik ki bir gövde var. Bu cihazda gövdeyi net olarak görebiliyoruz ama çok değişik gövde tasarımları var. İskelet de deniyor buna ve genellikle karbon, fiber, plastik, alüminyum, ahşap, köpük, G10 gibi hafif malzemelerden üretilmiş bir şey. Çok dayanıklı değil arkadaşlar. Bu böyle bir 20 metreden falan bile düşse tamamen paramparça olur. Pervaneler genellikle iki bıçaklı plastik, sökülüp takılabilir pervaneler. Şimdi hatta ben bunlardan bir tanesini çıkarabilir miyim? Şöyle bir deneyeyim. Evet. Çıkardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle iki bıçaklı. Bunlar katlanabiliyor. Katlandığı zaman da kolaylıkla böyle taşınabiliyor. Ayrıca sonra kolaylıkla bunu çıkarıp koyabiliyorsunuz yerine. Ve kapalı bile olsalar açılıp kendi kendine dönüp uçmaya başlayabiliyor. Bir de böyle üç bıçaklı olanları var. Mesela Parrot firmasının dronlarında daha çok üç bıçaklı olanlar kullanılıyor. Bunların bir özelliği de bu pervanelerin arkadaşlar. Bunlar böyle asimetrik olarak dönüyorlar. İçe doğru dönüyor mesela burası. Bu sol taraftaki de içe doğru dönüyor ki cihaz böyle kendi etrafında dönmesin. Yani böyle bir ters akım yaratabilsin. Bakın Uçuş dinamiğinde şöyle bir şey var. Şimdi birkaç slide geriye gidelim. Bakın ya böyle dikey iniş kalkış yapan aletler çift kanatlı olacak, çift pervaneli olacak, koaksiyel bir tasarıma sahip olacak ya da arka kuyruklarında bir dengeleyici küçük bir pervane olacak. Yani küçük helikopterlerde de böyle, büyük gerçek helikopterlerde de böyle, quadrokopterlerde de bu asimetrik hareketi yapmasının pervanelerin sebebi temel olarak bu. Şimdi motorlar var arkadaşlar. Burada tabii elektrik motorları kullanılıyor. Yani normal helikopterlerdeki gibi içten yanmalı motorlar değil. Manyetik elektrik motorları kullanılıyor. Buradaki pervanelerin altında, genellikle de bu motorların altında çeşitli farklı renklerde ışıklar olur. Ve bu motorları yöneten bir birim var. Bu cihazda mesela farklı farklı birimler bu motorları yönetiyor. Ama daha güncel cihazlarda bunların hepsi merkezi olarak yönetiliyor. Motor manyetizma ile çalıştığı için manyetizmadan da ciddi derecede etkilenebilir. Yine GPS hakeza aynı şekilde. Önemli diğer parçalardan bir tanesi arkadaşlar, yine bu ana gövdenin parçalarından lityum polimer pil. Bu pil bakın telefonlardakine benzemiyor. Yani lityum iyon pil değil. Bunun temel farkı bunun çok daha stabil bir elektrik vermesi gerekiyor. Dolayısıyla farklı bir teknoloji. En önemli özelliği de bunu sonuna kadar deşarj etmemeniz gerekiyor. Bunu sonuna kadar deşarj ederseniz telefonlarda hani yapıyoruz iyi oluyor diyoruz ya, sonuna kadar pili bitireyim. İşte o zaman bu pilin ölüm fermanı imzalanmış oluyor. Bunu takarken böyle bir klik sesini çoğu cihazda duymanız gerekir. Aksi takdirde uçuş esnasında bu pil düşebiliyor ve cihaz da tabii ki yere çakılıyor. Şimdi devam edelim arkadaşlar. İkinci olarak bir İHA'nın yapısını oluşturan ikinci kısım kontrol birimini oluşturan elektronik algılayıcılar haberleşme elektroniğinden oluşur. Yani aklımıza ne geliyor? Kumanda geliyor. Bu kumanda Spark'ın kumandası. Bakın antenleri var. Kapatılabilir, açılabilir antenleri var. Genel olarak kumandaların çoğunda böyle iki tane joystick bulunur. Bu joystick'in sağdakini kullandığınızda bu sağa kaydırma, sola kaydırma, ileri ve geri kaydırma sağlar. Soldakini kullandığınızda bu cihazı kaldırmanızı sağlar, indirmenizi sağlar ve kendi ekseni etrafında sağa sola döndürmenizi sağlar. Tabii ki bu uçuş düzenini farklı farklı cihazlarda değiştirebilirsiniz. Ayrıca çeşitli tuşlar var bunun üzerinde. Mesela bir spor modu var. Bu spor modunu açıp kapattığınız takdirde bakın ortada. Eğer açıksa çok daha agresif hareketler yapar, çok daha hızlı gider. Bunu kapattığınız takdirde çok daha böyle hafif hafif hareketler yapar. Yani dolayısıyla ilk defa kullananlar bu spor modunu kapalı olarak kullanırlar. Yine görüntü almanızı sağlayan çeşitli tuşlar vardır. Kamerayı açmanızı, işte fotoğraf çekmenizi sağlayan, gimbal'ı değiştirmenizi sağlayan çeşitli tuşlar vardır. Gimbal'dan bahsedeceğiz birazdan.
Ve bir de burada bir tane evine dön butonu vardır. Cihazın içerisinde bir GPS olduğu için, GPS modülü olduğu için eğer doğru bir şekilde kalibre edilmişse başladığı noktaya da buradan onu basarak döndürebilirsiniz otomatik olarak. Yine mesela şöyle şeyler var, korumalar, joysticklerin kırılmaması için. Bunu üzerine böyle takabiliyorsunuz, çıkarabiliyorsunuz. Ben genellikle bunu üzerinde kullanıyorum çünkü bu joystickler kırılmaya çok müsait. Bir de bakın şu türden cihazlar var. Bunu pervanelerinizin önüne takıyorsunuz. Pardon, antenlerinizin önüne takıyorsunuz. Ters taktım. Yani şöyle takıyorsunuz ve bunu cihazınıza doğru tuttuğunuzda onun çekim kuvvetini çok daha fazla arttırıyor. Yani yaklaşık işte %40 oranında bir kazanım sağladığı bilimsel olarak gösteriliyor. İşte tabii neye dikkat etmeniz lazım? Yani bunu cihazınıza doğru tutmanız lazım. Çünkü bu uydu anteni gibi bir şey. Bunu böyle önünüze doğru tutarsanız cihazda böyle yukarıdan uçar giderse o zaman bunların bir anlamı olmaz. Hatta bunlar olumsuz bile etkileyebilir. İşte değişik değişik böyle kumanda çeşitleri var. Cihazların üzerinde bir tane GPS oluyor. Bakın şurada GPS oluyor ve bu GPS çeşitli uydulara kilitleniyor. Bunun sayesinde uçuyor. Bunun üstüne böyle sticker veya böyle giysi gibi bir şey falan takmamanız lazım. Ben de şöyle bir tane örneği vardı. Bunu takarsanız bu uyduları görmesini çünkü engelliyor. Farklı sensörlerin de düzgün çalışmasını engelleyebiliyor. Şimdi devam edelim. Üçüncü olarak arkadaşlar, üçüncü temel parça çeşitli sensörler, kameralar, algılayıcılar. Genellikle bütün cihazların içerisinde jiroskop, pusula, ivme ölçer, basınç ölçer bunlar bulunuyor. Bunların bir kısmı aslında cihazın uçmasına yardım ediyor. Başka fonksiyonları yok. Mesela basınç ölçer burada ne işe yarıyor diyebilirsiniz. Cihaz 5 metreden sonra yüksekliğini basınç ölçerdeki değerler sayesinde algılıyor. 5 metrenin altında ise bakın şurada sensörler var. Bakın siyah siyah görünüyor. Bu sensörler yardımıyla algılıyor. Yani aslında bunlar birer kamera. Mesela avucunuzu uzattığınızda avucunuza da bu sayede bu böyle inebiliyor. Bunun dışında işte çok değişik sensörler var. Gaz sensörü kullanılabilir. İşte termal sensör kullanılabilir. Hatta mikrofon bile takanlar var. Şimdi diyeceksiniz ki buna mikrofon nasıl takılıyor? Yani bu çok gürültülü bir cihaz. Bu mikrofon taktığınızda herhangi bir ses algılayabilir mi? Haklısınız. Ama şöyle teknolojiler var. Dışarının sesini alıyor. Ayrıca pervanelerin sesini de farklı bir mikrofonla kaydediyor. Ve bu iki sesi birbirinden yazılımsal olarak çıkararak size iyi bir ses verebilen makineler var. Şimdi bir de mesela bu Spark'ta ses kaydı olayı var ama ses kaydını buradan yapıyor. Yani uzaktan bir ses kaydı yapmıyor ama siz bunu kullanırken mesela konuşup bir video çekip kayıt yapabiliyorsunuz.
Şimdi en önemli parça belki de arkadaşlar gimbal dediğimiz parça. Gimbal dediğimiz şey kamerayı tutar. Bakın şöyle birazcık daha yaklaştırayım. Bakın bu böyle sağa sola hareket edebilen, yukarı aşağı hareket edebilen bir parça. Çünkü DJI Spark'ta 2 eksenli bir gimbal var. Bunun 3 eksenli olanı var, 4 eksenli olanı var. Bu temel olarak kamerayı çok stabil tutmayı sağlıyor. Yani siz bunu böyle de çevirseniz, şöyle de çevirseniz bu gimbal bunu dengeliyor. Bu görüntü hem yazılımsal olarak düzeltiliyor hem de gimbal yardımıyla düzeltiliyor. Böylece böyle çok güzel, çok böyle yumuşak bir görüntü karşımıza çıkıyor. Ama mesela bu iki eksenli bir gimbal. Sağa sola dönmüyor bu gimbal. Ben bunu soldaki joystick kullanarak sağa sola döndürerek kendi ekseni etrafında görüntüyü sağdan soldan almaya başlıyorum. Bu da mesela çok iyi bir görüntü ortaya çıkarmıyor. Şayet daha iyi bir gimbal olsa, sağa sola dönebilen gibi bir gimbal olsa böyle daha yumuşak bir görüntü de alınabilir. Bakın bazı gimbal'lar bu arada bunun üzerindeki kamera sökülebiliyor. Bu cihaz üzerindeki sabit bir gimbal ama mesela burada size bir tane örneğini gösterdiğim DJI'nin Phantom ürünlerinde sökülebilir gimbal'lar da var. O zaman arkadaşlar buradaki kamerayı siz upgrade edebiliyorsunuz. Mesela burada GoPro Hero 3 Plus kullanılmış. Hani yeni bir versiyonu çıkınca buraya yeni bir kamera takabiliyorsunuz. Bu gimbal'lar önemli arkadaşlar çünkü belki de bu cihazın en pahalı yerlerinden biri. Çok da hassas. Düştüğünde kırılabiliyor. Veya böyle gimbal korumaları var. Bunu böyle bunun önüne takıyorsunuz. Bununla kullanıyorsunuz bunu. Sonra çıkarıyorsunuz ve uçuruyorsunuz. Bunu eğer bunun üstünde unutursanız bu aynı şekilde yine çalışma esnasında problem yaratabiliyor. Gimbal motorlarını zorlayabiliyor. İşte gimbal bu cihaz düştüğünde genellikle parçalanıyor. Bunun içerisinde bir tane ribbon kablosu var. Bu kopabiliyor. Maliyetli tarafları olduğu için cihazın karşınıza ciddi bir problem çıkarabilir. Dikkat etmek gerekiyor gimbal konusunda. Bizde bir de FPV gözlükler var, VR gözlükler var. Bunlar da aslında kafanıza takıyorsunuz. Bende de bir tane örneği var aslında. Bununla cihazı kullanabiliyorsunuz. Ancak çok verimli sonuçlar vermiyor. Çünkü görüntüde kopma olabiliyor birazcık uzağa gittiğinizde. Böyle hani takıp da sanki böyle kilometrelerce gidip bir sürü yeri göreceksiniz falan diye pek böyle bir şey yok bu. <laughs> Yani birazcık fantazi gibi kalıyor aslında. Ama ne için kullanılıyor derseniz daha çok bu gözlükleri takıyorlar ve küçük küçük insansız hava araçlarıyla yarışlar yapıyorlar. Ama onlardaki görüntü kalitesi de gerçekten epey düşük.
Bir de arkadaşlar İHA'ların bazı yazılımları var. İşte bu resimlerde gördüğünüz gibi çevreyi size gösteriyor. Genellikle üreticiler tarafından üretilmiş oluyor. İşte onların yardımıyla cihazınızı kullanabiliyorsunuz. Veya onların yardımıyla bir GPS haritası oluşturabiliyorsunuz. Onların yardımıyla gidip bakabiliyorsunuz. Sizi takip etmesini sağlayabiliyorsunuz. Daha farklı ek yazılımları da olabiliyor. Mesela böyle bir dünya çapında böyle bir tane ranking falan yapmışlar. İşte onları da gidip şey yapabiliyorsunuz. Bunların böyle güzel tarafları da var, kötü tarafları da var. İşte bazen bu yazılımlar üzerinden birçok şeyi paylaşmanız gerekebiliyor. İstediğiniz gibi böyle WhatsApp'a falan gönderemiyorsunuz. Çektiğiniz görüntüleri, bu birazcık zor olabiliyor. Bunların update'lerinin yapılması gerekiyor. Bazıları update yapılmadığında cihazı kaldırmıyor. Ama bazı update'ler de gerçekten sizi çok uğraştırabiliyor. Çünkü çok iyi update'ler olmayabiliyor. İşte genel olarak bu dördüncü kısmının parçaları da böyle. Şimdi sunumun diğer kısmına İHA'nın türlerinden ve yasal sınıflarından devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.